Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Eğer inkar edenlere uyarsanız sizi ökçeleriniz üzerinde geriye küfre çevirirler de hüsrana uğrayanlara dönersiniz. Hayır, sizin Mevlanız Allah'tır ve O yardım edenlerin en hayırlısıdır. Hakkında hiçbir delil indirmediği şeyleri Allah'a ortak koşmaları sebebiyle inkar edenlerin kalplerine korku salacağız. Varacakları yer de ateştir. Zalimlerin kalacağı yer ise ne kötüdür. Ve andolsun ki Allah siz izniyle onları öldürürken size olan vaadini yerine getirmiştir. Ta ki Allah arzu ediyor olduğunuz zaferi size gösterdikten sonra zaafa düşüp peygamberin geçidi tutan okçulara verdiği emir hususunda ihtilafa düşerek isyan ettiğiniz zamana kadar. İçinizden dünyayı ganimeti isteyen de vardı ve yine içinizden ahireti isteyen de vardı. Sonra Allah sizi imtihan etmek için sizi onlardan, onları mağlup etmekten alıkoydu. Bununla beraber muhakkak ki o sizi affetti. Hem Allah müminlere karşı pek büyük ihsan sahibidir. O zaman siz harp sahasından uzaklaşıyor ve kimseye dönüp bakmıyordunuz. Peygamber ise arkanızdan sizi çağırıyordu. Böylece Allah sizi keder üstüne kederle cezalandırdı. Ta ki ne elinizden gidene ne de başınıza gelene üzülesiniz. Çünkü Allah yapmakta olduklarınızdan hakkıyla haberdardır. Sadakallahu lazim.